Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce farklı aşamalarında testnetlerini paylaştığımız Scroll ağının mainnet sonrası yapmamız gereken işlemleri hızlı bir şekilde adım adım sizlere göstereceğiz. Sıkı takipçilerimiz iyi biliyor ki pre-alpha testnet ağından beri Scroll'u çok yakından takip ediyoruz ve tüm süreçlerini adım adım sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Yakın zamanda sessiz sedasız şekilde mainnet'e geçtiler. Öncelikle size Scroll'u kısaca özetleyeyim, sonra adımlarımıza başlarız. Scroll, Ethereum üzerinde gerçekleştirilen Layer 2 projelerinden biri. Diğer Layer 2'lerden en büyük farklarından biri Zero Knowledge Proof felsefesine inanmış ve Zero Knowledge Rollup'ı geliştirmiş olması. Toplamda 80 milyon dolarlık yatırım almış olan projeyi OKEx Ventures, Polychain Capital gibi devlerin desteklediğini görüyoruz. Sadece bu fonlar değil, Ethereum'un kurucusu olan Vitalik Buterin de Scroll ağının destekçileri arasında. Videoda kullanacağım linklerin hepsini rehbere ekledim. Rehberi de videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tabii ki ilk yapacağınız işlem Scroll ağını cüzdanınıza eklemek. Bunun için Chainlist sitesine gidip hemen cüzdanınızı bağlayıp Add to MetaMask diyerek Scroll ağını ekleyebilirsiniz. Bu adımı yaptıktan sonra hemen Scroll'un ana sayfasına geliyoruz ve bu sayfada Bridge bölümü var. Mainnet Bridge. Burası önemli. Airdrop kriterlerinden biri diğer tüm projelerde gördüğümüz gibi Mainnet Bridge'in yani köprüsünün kullanılması. O yüzden ilk yapacağınız işlem Scroll'un kendi köprüsünü kullanmak. Hemen cüzdanımı bağlayayım. Bir miktar Ethereum'u Scroll ağına göndermek. Burada işlemi yapıyorum. Deposit Fund diyorum. Gelen işlemi onaylıyorum. İşlemim gerçekleşti. Birkaç dakika içerisinde Scroll ağına Ethereum'larım taşınmış olacak. Geldik ikinci bridge'imiz olan Oval2'ya. Burada Ethereum dışında farklı ağlardan da Scroll ağına transfer yapabiliriz. Örnek olsun diye hemen Arbitrum ağını seçeyim. İkinci aşamaya geçip Scroll ağını seçiyorum. Ve burada da bir miktarını hemen Arbitrum ağından Scroll ağına gönderiyorum. Kabul ediyorum gönderimi. Onaylıyorum. İşlem yapılırken bu arada tekrar hatırlatayım. En önemli airdrop kriterlerinden biri Mainnet Bridge'in kullanılması. O yüzden Oval2 gibi ya da Orbitral, LayerSwap gibi farklı ağları kullansanız da Mainnet Bridge'i kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik bir taşla iki kuş vurmaya. Burada ise bu siteyi Layer Zero'dan tanıyoruz. Merkle sitesi. Burada Scroll ağında NFT mintleyip herhangi bir ağa transfer yaparak hem Layer Zero'da hem de Scroll ağında işlem yapmış olacağız. Hemen buraya geliyorum. Burada ağımızı Scroll olarak değiştiriyorum. Burada da istediğiniz herhangi bir ağ seçebilirsiniz aktif olanlardan. Arbitrum'u seçeyim. Mint diyorum. Gelen bildirimi onayladım. Şimdi bridge işlemini yapacağım. Hemen bridge kısmına basıyorum ve gönderimi onaylıyorum. İşlemim tamamlandı. Bridge kısmını hallettik. Hadi gelin swap'lara bakalım. İlk olarak Izumi Swap'a geliyorum. Burada elimde olan Ethereum'ların hemen buradan Scroll ağını seçiyorum ki burada farklı birçok ağ var Izumi üzerindeki. Aynı zamanda bu swap platformlarının kendi airdropları da olacak. O yüzden bu platformları kullanmaya da özen gösterin. Hemen bir miktarını swaplıyorum. Burada swap işlemine basıyorum. İşlemi onaylayayım. Swap platformlarında likidite ekleyebilirsiniz. Burada çeşitli farklı kontratları kullanarak ağ üzerinde işlem sayınızı arttırabilirsiniz. Hemen gelelim ikinci bir platformumuz olan Skydrome'a. Burada da hemen cüzdanımı bağlıyorum.
Bunu diğer platformlardan ayıran özellik şu an sadece Scroll ağında mainnet'te olması. Diğer platformlar multi-chain olduğu için farklı şekillerde airdrop alabiliriz. Ama Skydrome'da biz Scroll ağını kullanınca buranın da airdrop'una katılmış olacağız. Buraya geliyorum. Biraz önce USDC almıştım. Bunu seçiyorum. Bunun belli bir miktarını tekrar Ethereum'a dönüştüreyim. Approve'luyorum. Swap işlemini gerçekleştireyim hemen. İşlemi onaylayayım. Burayı da hallettik. Bir sonraki swap platformumuza hemen geçiyorum. Şimdiki platformumuz SyncSwap. Bunu zaten zkSync Era ve Linea'da oldukça sık şekilde kullandık. Scroll Mainnet'e de geldiler. Burada da yapacağımız işlem diğer swap platformundan farklı olarak burada likidite ekleyelim. Hemen pool bölümüne geliyorum. Burada USDT Ethereum havuzuna likidite ekleyeceğim. Bunu bütün platformlarda yapabilirsiniz. Ben şimdi videoda uzamaması için her birinde farklı işlemi size göstermiş olayım. 5 dolarlık ben burada bir likidite ekleyeyim örnek olması için. Öncelikle işlemlerimi onaylayayım. İşlemimi gerçekleştirdi. Şimdi SyncSwap'ta ben likidite eklemiş oldum. Ağların olmazsa olmazlarından biri de NFT marketler. Element NFT marketi biz zaten zkSync Era, Linea, Starknet, OpBNB gibi ağlardan tanıyoruz. Scroll ağını da eklediler. Aşağı linkini de bıraktım zaten. Oradan girip burada da ücretsiz olan ya da popüler olan NFT'lerden alım satım gerçekleştirerek kontrat sayınızı arttırabilirsiniz. Eğer Scroll ağında kendinize ait bir NFT koleksiyonu basmak istiyorsanız da NFT2Me'yi kullanabilirsiniz. Burada bir koleksiyon oluşturup free mintleyerek TX sayısını arttırmanızı sağlayabilirsiniz. Son olarak ki tabii ki Scroll Name Service. Diğer projelerde gördüğümüz gibi de burada Name Service almak ilerleyen süreçte işlem yapmakta ve airdrop almakta önemli sonuçlar doğurabiliyor. Siz de ağda gidip istediğiniz herhangi bir ismi alabilirsiniz ki hatta sizle birlikte ben de Coin Hunters ismini Scroll ağında alacağım. Bu şekilde yazıp search ettiğinizde eğer uygunsa zaten otomatik olarak çıkıyor. Buradan basıp geliyorsunuz. Burada yazdığı fee kadar ki yaklaşık 8,5 dolarlık bir fee ödeyeceğiz ve biz de name servisimizi alacağız. Siz de ağ üzerinde scroll uzantılı name servisi bu kadar basit bir şekilde alabilirsiniz. Hemen onaylıyorum. İşlemim onaylandı. Artık kendime ait bir name servisi de almış oldum. Profil kısmına girip burada name servisinizi görebilirsiniz. Hemen şuraya bastığınızda bakın şuradan işlemi görüp save'leyerek bunu mainnet'te ana isminiz olarak da kullanabiliyorsunuz. Videoda size kısaca özetlediğim Scroll ağını kullanabilirsiniz. Bunun dışında kendileri ekosistemde yayınladılar. Burada hangi kategoride işlem yapmak istiyorsanız DeFi, Gaming, NFT gibi bu alanları seçip buradaki işlemleri de ve buradaki platformları da kullanabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi Scroll'u pre-alpha testnetinden beri adım adım tüm aşamalarıyla takip ettik ve takipçilerimizle birlikte hep beraber kullandık. Sıra mainnet'e geldi. Burada da erkenden yerimizi alacağız ve tüm adımları hep birlikte gerçekleştireceğiz. Videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte Rocket Coin avları yapmak, testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için sosyal medya hesaplarımız Twitter ve Telegram'dan bizleri takip edin. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.